Çocuklar iki dakika baksın arkadaşlar. Blurlu sıkıntı yok. Ben onu popülasyonunu anlayacağım.
Cruz del Islote bir kilometre karenin yalnızca yüzde biri kadar bir alana
Aa siktir. Çok güzel lan. Götümüzü köpek balığı ısırır burada ama. Sulun boşluk <laughs> bırakmamışlar lan. Güneş panelleri var. Tekneler burada. Çok tatlı gözüküyor.
sekiz yüz on altı kişinin tüm hayatlarını sıkıştırdığı bir ada. Öylesine dolu ki bir adam günlük sporunu bir köpek dışkısının yanı başında yapıyor. Kaotik yaşam
Mis gibi. Protein.
burada sıra dışı adaptasyonlar gerektiriyor. Adaya adımımı attığım andan beri yönümü nereye çevirirsem çevireyim insanlarla karşılaşıyorum.
Her yerden bir insan çıkıyor.
Tıklım tıklım olan adada yalnız kalmak imkansız. Ve buradaki her bir evin küçücük odalarında onlarca insan birlikte yaşıyor.
Bu odada kaç kişi yaşıyor?
Yaklaşık on.
Bu ortalama bir evin sıradan bir odası. Diğer
Baba ben hiç böyle hayal etmemiştim içini.
insanların nasıl yaşadıklarını gördüğünüzde daha çok şaşıracaksınız. Ancak bu evlerin ötesinde hayatı burada daha da zor kılan çok daha büyük bir sorunları var bu insanların.
Dünyanın en kalabalık adasına hoş geldiniz.
Kolombiya kıyılarından iki saatlik bir tekne yolculuğu mesafesindeki ada bir futbol sahasından
Az siktir. Bir futbol sahası kadar bir ada ve Kolombiya'ya yani adı anakaraya iki saat.
biraz daha büyük ve burada kilometre kare başına altmış sekiz bin insan düşüyor. Bu oran dünyanın en fazla nüfus yoğunluğuna sahip şehirlerinden biri olan Hong Kong'da bile altı bin yedi yüz kırk dokuz. Sadece dört sokaktan oluşan ada tamamen betondan ibaret. Ne bir arabaları ne de motosikletleri var. Adaya adımımızı atar atmaz yoğunluğu hissediyoruz. İnsanların, horozların, denizin ve müziğin sesleri birbirine karışmış durumda. Buradaki evler adanın hikayesini anlatıyor. Şimdi onlardan birine girelim.
Evin içini görebilir miyiz?
Evet evet bakın ama hiç
Oğlum ayıp değil mi lan milletin evine giriyorsun? Cristo Sintiras Contres Diyor ki ne kadar küçük bir adada yaşıyorsak nasıl yaşıyorsak yaşıyoruz. Kimsenin umurunda değil, çok kötü durumdayız.
hiçbir şeyimiz yok. İçerisi biraz karanlık.
Epeydir elektriğimiz yok zaten.
Koridorda çamaşırlarını yıkadıklarını ve kurutmak üzere bu açık alanda astıklarını görebilirsiniz. Bu odayla başlayalım. Ev sahibi bu üç yatağı on kişinin paylaştığını söylüyor.
Burası benim odam.
Bu yatakta
Bal gibi olmuş.
kaç kişi uyuyor?
Üç.
Peki bu oda?
İçerisi çok dağınık olduğu için buraya girmemize izin
Abla önceki neydi de burası çok dağınık amına koyayım. Az önceki neydi? Ha, burası okey mi yani? <laughs> Okeyse sıkıntı yok. Burayı çok merak ettim şu an ya.
vermiyor.
Çocuklar aslında burada uyuyordu. Ama hava çok sıcak olduğundan yataklarını bu açık alana çıkarıyoruz.
Vay Efe'lere bak.
Sadece bu odada yedi çocuk yaşıyor ve duvarlar da dahil olmak üzere her alanı kullanıyorlar. Kendilerine ait
Abla onu sarınca iş bitti ha. Temiz. Ama bu oda düzgün diğerine göre.
bir dolapları olmadığından kıyafetleri, ayakkabıları her yere saçılmış durumda. Mutfak su kıtlığından dolayı çok pis. İnsanlar suyu sadece içmek için kullanıyor. Geri kalan tüm nedenler göz
İyi lan yine. Yemek tertemiz.
ardı ediliyor. Sokaklarda her an asılı duran ya da öylece bırakılmış çamaşırları, çalışmakta olan berberleri, evlerden dışarı taşan sandalyeleri, sürekli oradan oraya koşuşturan çocukları görebilirsiniz. iki yüz yirmi aile kaçak
Oğlum hayalimizdeki ada işte. <laughs> Ne ne? Belly dance yapıyordu lan resmen.
inşa edilmiş evlerde yaşıyor. Burada izin almak söz konusu değil. Zaten kimsenin bir tapusu da yok. Herkes istediği yere evini bir izin almadan inşa ediyor. Yer bulamadıklarında da mevcut binaların üzerine kaçak kat çıkıyorlar. Evler o kadar iç içe geçmiş ki insanlar bazen bir yerden bir yere gitmek için başkalarının evinin içinden geçiyor.
Az siktir.
Adalıları tanıdıkça geleceklerinin daha da kötü bir duruma sürüklenmesinin ardındaki çok farklı bir nedeni keşfedeceğiz. Nüfus yoğunluğu adeta mantığa meydan okuyor. Bulaşıklar ve yemek artıkları her an her yerde ve bu köpek kaşığın üzerindeki artıkları yemeye çalışıyor. Bazıları balık tutuyor, kimi köşe başlarında yemek satıyor, kimi de inşaatla ilgileniyor. Bazıları da bir gün zengin olabilme umuduyla adaya getirilmiş bu
Ya burası bizim adaya uygun değil arkadaşlar. Bizim bayağı kumun üzerinde, toprağın üzerinde olmamız lazım. Loto mu oynuyor lan onlar?
makineyle şans oyunu oynuyor. Tüm bunlar olurken bir yandan bir doğum günü kutlaması yapılıyor. Parti seslerini her yerden duymak mümkün. İnsanlar küçücük alanlarında bir konfor arayışı içinde.
Burası kendi evi mi yoksa kiracı mı?
Kendi evim.
Ortalama kiralar ne kadar?
Aslında sadece bazı kişiler kira ödüyor ve ödeyenler de adalı değiller. Kiraları da elli ila yetmiş beş dolar arasında. Bir
elli ila yetmiş beş dolar. İyi iyi.
de fatura ödüyoruz ama bu genellikle sadece elektrik için.
Burası kalabalık bir ailenin evi. İkinci katı yeni evlenen çocuklarına verdiler. Onlar da orada kalıyor.
Toplumda çekirdek aile kavramı yok.
Adanın aslında ne kadar küçük olduğunu daha iyi anlayabilmeniz için en uç kısmına geldim ve şimdi diğer uca doğru yürüyeceğim. Ve bunu yaparken bir de zamanlayıcı başlatıyorum. Bakalım kaç dakika sürecek.
on iki dakika.
Gizlilik burada mümkün değil çünkü her adımda başka bir hayatın içinden geçiyoruz. Nüfus ağırlıklı olarak çocuklardan oluşuyor ve bu çocuklar üç beş adımlık alanları bile hayal güçleriyle bir oyun sahasına dönüştürüyor.
Yok lan beş dakika.
Adada bir okul, bir kilise, bir klinik, bir otel, bir restoran ve üç market bulunuyor. iki yüz yıl önce bu sokaklar, bu karmaşa ve insanlar aslında burada yoktu. Efsaneye göre balıkçılar burayı keşfettiklerinde geri dönmek için artık geç olduğundan geceyi burada geçirmiş ve sinekler olmadığı için rahat uyku uyuyan bu balıkçılar
Sinekler olmadığı için az önce milyon tabii mecbur olarak artık sinekler gelmiş oraya.
sonra aileleriyle beraber buraya taşınmaya karar vermiş. Ada yıllar içinde mercan kayaları, deniz kabukları ve çöplerin sıkıştırılmasıyla yapay olarak daha da büyütülmüş.
iki dakikadan az sürdü.
doksan
<laughs> Kanka iki dakikaya oradayım. Sivridir belki mi?
dört yaşındaki bu hanımefendi burada yaşanan her olaya hakim.
Burada mı doğmuş?
Buradan hiç ayrılmamış. Bir gün bile.
Balıkçılar ilk olarak Baru'dan geldiler. Adacığı genişletmeye başladılar ve yüz yıl içerisinde bu haline geldi. O zamanlar motorlu tekneler filan yoktu. Sadece küçük kürekli kanolar vardı. Ben doğduğumda burası ve birkaç ev vardı. Başka hiçbir şey yoktu.
Dünyanın en büyük ikinci mercan resifinin üzerinde bulunduğumuz için çok şanslıyız. Açık denizde yirmi otuz metre yüksekliğinde olan dalgalar buraya ulaştığında yirmi beş otuz santimetreye kadar iniyor. Bakın, kıyıdan sekiz dokuz kilometre açığa kadar adanın etrafı tamamen saf mercan kayalıklarla çevrili ve korunuyor.
Burada kaç kişi yaşıyor?
Burada iki aile var. Her biri altı kişiden oluşuyor.
Bak burası düzgün.
Yani toplamda on iki kişi.
Peki mutfak nerede?
Mutfak, burada sadece ocağımız var. Küçük bir tüple yemek pişiriyoruz.
Köpekler besin yetersizliğinden dolayı belirli bir boyuta ulaştıktan sonra büyüyemiyorlar. Hepsi küçük.
Ya oğlum şu köpekleri alın oradan ya zaman ya.
Burada yaşam her canlı için çok kısıtlı. Adadaki neredeyse herkesin dünyaya gelmesini sağlamış ebeyle tanışıyoruz.
kırk yıldır ebelik yapıyorum.
<laughs> Burada küfür yasak kanka. Burada küfür yasak. Burada ebeye mebeye sövemezsin. Direkt kadın bekliyor önünde. Muhatap amına koyayım.
Kaç doğum yaptırdınız?
Ah! Sayısını unuttum bile. Çoğu kişinin doğumunu kendi ellerimle gerçekleştirdim. Şimdi de onların çocuklarını doğurtuyorum.
Oy kurban olurum.
Herkes beni tanır ve hiçbir bebek doğum esnasında ölmedi. Ayrıca kusan, ateşi olan veya ishal olan küçük çocukları da bana getiriyorlar. Onlara hangi ilacı almaları gerektiğini de söylüyorum.
Adada modern sağlık hizmetlerinin olmaması acil durumlarda tehlikeyi beraberinde getiriyor. Fakat videonun sonunda anlayacağınız üzere buradaki insanların asıl sorunu çok daha hayati. Bu arada yerlilere göre adadaki ortalama yaşam süresi seksen beş doksan yıl arasında.
Oo bayağı yaşıyorlar lan.
Ablam yüz üç yaşında hayatını kaybetti.
İnsanlar ancak hayatını kaybettiklerinde adadan fiziken ayrılıyor. Çünkü burada vefat eden kişilerin gömülebilecekleri bir mezarlık bulunmuyor.
Ha.
Yakınları öldüklerinde meydanda bir seremoni eşliğinde gezdiriyorlar.
Yolluyorlar tabii.
Daha sonra teknelerle anakaraya taşıyıp oraya defnediyorlar. Kadınlar ortalama kaç yaşında evleniyor ya da çocuk sahibi oluyorlar?
Kızlar genellikle ilk çocuklarını doğurduklarında on altı yaşında oluyorlar.
Oha.
Aile planlamasının olmadığı Santa Cruz del Islote'de nüfus hızla artmaya devam ediyor.
Baba bayağı defaultsun ya burada. Default yani hani bak başta ne dedi? Ev kurmak serbest, her şey serbest, bir şey yok. Takılıyor millet.
Ve buna bir çözüm bulmak çok zor.
İnsanların, ailelerin ortalama kaç çocuğu oluyor?
iki ila beş arasında.
Aile yaşamları ise eşsiz bir şekilde fazla rahat. Çiftlerin hemen hemen hepsi resmi evlilikleri olmadan beraber yaşıyor. Ayrıca insanların birden fazla partnerden çocuk sahibi olması da çok yaygın görülüyor.
Kendisi evli mi?
Eşim var ama evli değiliz.
Burada herkes özgür, problem yok.
Ayrıca kişisel alan kavramı onlar için çok önemli değil. Sürekli şakalaşıyorlar.
Çöpler adanın en büyük problemlerinden biri.
<laughs> Oğlum üç saniye içinde meme sıkanı, göte şaplak atanı, garip garip şeyler yaşandı lan.
Bunlardan bazıları okyanusa dökülecek, bazıları da ana karaya gönderilecek.
Yapmayın oğlum onu işte.
Fakat nereye giderseniz gidin kokuyu ve sineklerin varlığını hissedebiliyorsunuz.
Arka kamera değil mi? Çöplerin çoğu okyanusun derinliklerinde saklı.
Al işte.
İnsanlar bir an bile tereddüt etmeden onlarca
Şu balıkların tanesi deniz akvaryumcularda var elli dolar falan ha. Ama mercan resifi falan yalan olmuş, ben size söyleyeyim.
kiloluk atıklarını çöplük gibi gördükleri suya atıyorlar. Plastik, cam ve metal parçaları. Ama şimdi görecekleriniz sizi daha da tiksindirecek.
Oldu mu bu şimdi?
Okyanusun tabanında inanması güç ama bir klozet bile var. Kirlilik içinde yüzen yengeçler yerlilerin önemli besin kaynakları arasında. Ve gördüğünüz bu kırık kafesler bu hayvanları avlamak için kullanılıyordu.
Suyun yüzeyinde plastik poşetler yüzüyor. İnsanlar
Abi doğaya ne yapıyorsa insan yapıyor ya. Yemin ediyorum ya. Ki bunların kendini yenilemek, direnebilme özellikleri var yani. Doğal filtrasyonlar bilmemler. Anasını bellemişler okyanusun.
balık tutuyor, bu kadın çamaşır yıkıyor. Hayat burada çok kaotik.
Dayının vücuda bak arkadaki.
İnsanların elektrik ve içme suyuna erişimi hava şartlarına göre değişiklik gösteriyor. Güneş panelleri burada yer alıyor.
Adada elektriği işte böyle üretiyorlar.
İhtiyacımız olan tüm elektriği üç yüz seksen tane güneş paneli ve yüz seksen tane batarya sağlıyor.
Hava güneşli ise saat on iki ile on yedi sıfır sıfır arasında herkese elektrik veriliyor.
Adada bir şey değiştirebilseydiniz bu ne olurdu?
Kesinlikle elektrik. Bakın bugün de dahil dört gündür elektriğimiz yok.
Dolap çalışmıyor. Bütün şey.
Abo.
Domatesleri ve biberleri görüyorsunuz. Yeterli enerji olmadığından hiçbiri taze değil.
Güç jeneratörleri saatlerdir çalışıyor.
İnsanlar ana
Oğlum taşındıktan sonra ben he. Böyle yöntemler kullan kullanmam gerekebilir.
caddedeki üç marketten ilaçlar da dahil olmak üzere her ihtiyacını karşılıyor. Burası adanın ticaretinin aktığı bir merkez.
Tişört ya da şort satan başka bir dükkan daha var burada.
Ada çok rüzgar alıyor. Rüzgarın taşıdığı tuz tüm cihazlarımıza zarar veriyor.
İnsanlar için en büyük zorluk içme suyuna erişim. Burada şebeke suyu diye bir kavram yok. Gördüğünüz gibi yağmur sularını bu borularla topluyorlar. Tek bir damla su bile israf edilmiyor.
İçme suyu mu? Çok sıkıntı çekiyoruz. Sağlık merkezinin hemen altında adanın akciğeri dediğimiz ortak bir tankımız var. Yağmur yağdığında insanların sevinci o kadar büyük oluyor ki
Abi neden o ev bize geleydin de ormana gitmeydin?
kutlama yapıyoruz. Kuraklık bizi mahvediyor. Yağmurun yağması bazen yedi sekiz ayı buluyor.
Aslında biz burayı harbiden lan ele geçirsek. Kanun kural da yokmuş. Hep beraber bütün chatle gitsek böyle sağlı sollu dört kanaldan bir çıkarma yapsak buraya. Bak ilk bir ay suyun altını temizlemeyle uğraşıyoruz. Ee, diğer ay O işte güneş panellerini var izleyicilerimize. Onlardan sipariş istiyoruz bütün çatıların üstüne. Sonra montalama, işte ne bileyim alçı, sıva, bütün evleri adam ediyoruz. Bütün eşyaları çıkartıyoruz, arındırıyoruz. Çöpleri möpleri bilmemleri hepsini böyle yeni bir sistemle kendi büyük işte çaycıların falan yönettiği bir tekne yaparız oraya. O çöpler anakaraya gider gelir her gün. Ondan sonra yüzde kırk beş vergi. <laughs> Vergi ne alaka amına koyayım. Bir haftalık işimiz var.
Suyumuzu depoluyoruz ve adil bir şekilde tüm ailelere dağıtıyoruz.
Ha, bu ikisini ben alırım.
Deniz kuvvetleri buradaki sorunumuzdan haberdar ve gemilerini belediyeye ödünç vererek su getirmelerine olanak sağlıyorlar.
<laughs>
Şu an biraz suyumuz var. Yağmur yağdığı için tüm tanklar dolu.
Kordi bunu halleder.
Ayrıca burada bir kanalizasyon sistemi de yok. Yağmur içme suyunun bir müjdesi olsa da yağışlar yaşamı beklenmedik bir karmaşaya sürüklüyor.
Ha bu var bir de oğlum, bunun gel giti var, git geli var harbiden. Ne oluyor oğlum bu havalar patladığında? Mercan resifi falan orası.
Adanın altı doldurularak genişletilen kısımları dayanıklı olmadığı için şiddetli bir yağmur evleri de sokakları da kullanılmaz hale getiriyor.
Adanın en sevmediğiniz tarafı nedir?
Yaşadığımız tek kötü şey yağmurlu mevsimde gelgitlerin yükselmesi. Deniz suyu tüm bu sokaklara kadar taşıyor,
Bilge teyzeye dokunmayın. O, o, o orada dursun o hep. Ona sorular soracağız oğlum. Info da almamız lazım.
sel oluşuyor. Özellikle Eylül ve Ekim aylarında sonbahar boyunca eğer bu yükseltilmiş zeminler olmasaydı su evlerin içine girerdi.
Dentist bir orada bir sınavını verir. Ona bir iyilik yaparız.
Bu mevsimlerde elektriksiz de kalıyorlar.
Şu anda Santa Cruz del Islote'nin kalbindeyiz.
Ebe de kalsın, ebe de kalsın. Bak ebe az önceki başkan gibi gözüken adam. Bir de şey Bilge teyze. O üçünün durması lazım burada.
Bu gördüğünüz adadaki tek anıt ismi La Patrona.
Anıt bizi kasırgalardan bile koruyor.
Yerleşim yerinin küçük kilisesindeyiz. Duvarları bile boyalı değil. Bakıma ihtiyacı var.
Papaz siz misiniz?
Liderlik ediyorum.
Adada çok
<laughs> Papazım da diyemedi. Liderlik ediyorum dedi. <laughs> Papaz yok yani orada.
fazla çocuk var. Onların gelecekleri hakkında ne düşünüyorsun?
Ha garibimler ya.
İlkokulu bitirdikten sonra eğitimlerine devam edemiyorlar. Ailelerin onları eğitim almaları için anakaraya gönderecek imkanları
Holmes. <laughs> Daha Holmes'un görevi belli oldu.
yok.
Adada toplamda iki yüz kırk öğrenci var ve on iki öğretmen görev yapıyor.
Adadaki ilk ve tek okula hoş geldiniz.
Bu oda birinci sınıf öğrencileri tarafından kullanılıyor.
Efeler buraya.
Çevredeki diğer adalarda okul olmadığından oradaki öğrenciler de buraya geliyor. Okul servisleri ise tabii ki bir tekne. Buranın tüm çocuklarının en sevdiği aktivite futbol.
Büyüyünce ne olmak istiyorlar?
Futbolcu.
Nerede oynamak istiyorlar?
Paris'te. In Argentine.
Argentini. Tabii la o zaman beş altı tane de bırakalım bu çocuklara. Bu çocuklara bir şey yapmayız zaten de. Ee, futbol bağlantısı bak bizim futbol tayfa var ya. Mbappe'leri toplarız burada. Bütün menajerliğini falan da biz yaparız hepsinin. İyi ünlü futbolcu olur bunlar.
yüzde elli anlaşmalı. Ha, futbolcu üreteceğiz burada seri. Aman diyeyim lan.
Yerliler geçimlerini turizm sayesinde sürdürüyor. Ulusal park statüsündeki adaya giriş için turistlerden iki buçuk dolar alınmakta.
Biz on dolar alırız.
Buraya her gün yüzlerce turistin ayak basmasıyla sokaklarda çok daha büyük bir kaos beliriyor.
Turistler bizim için adeta Tanrı'dan gelen bir lütuf. Doğrudan veya dolaylı olarak bize iş imkanı sağlıyorlar.
Ben barmenim.
İnsanların ortalama maaşı, kazancı aşağı yukarı ne kadar?
Aslında bu büyük oranda sezona bağlı. Balıkçılık yapan biri eğer şanslıysa günde ortalama otuz dolar kazanabiliyor. Eğer turist azsa sadece on beş dolar. Turizm sezonuna bağlı olarak bir barmen masraflarını ve çalışanların ücretlerini çıkardıktan sonra günde elli dolara kadar kazanabilir.
Yerliler bu akvaryumda cins balıkları, deniz kaplumbağalarını ve hatta köpek
<laughs> Amına koymuşlar ya. Bu ne oğlum ya? Ulan denizde hayvan okyanusun boşluğunda yüzerken bir anda akvaryuma düşüyor ya. Bir de muz atmışlar anasını satayım.
balıklarını dahi sınırlı bir alana hapsetmişler. Akvaryumda turistlerin bu hayvanlarla beraber yüzmesine izin veriliyor ve burası ada ekonomisine önemli bir katkı sağlıyor. Balıkçılık
Burası bende arkadaşlar. Ben hallederim orayı.
bir diğer geçim kaynakları olsa da insanlar doğanın sunduklarına değer vermenin çok uzağında.
Bütün deniz akvaryum hobisi yapanlar benimle birlikte toplanır orada. Bir dağıtım yaparız.
Bilinçsiz avlanma nedeniyle günümüzde balık ithal edecek duruma düşmüşler.
Balığa çıktığınızda eskiden olduğu gibi aynı miktarda balık yakalayamıyorsunuz. Demek istediğim restoranlardaki balıklar bile bugünlerde ana
Oğlum dayı baksana kendi filtresini yapmış burun içinden. Yemin ediyorum oradaki işte o pis kokuyu filtrelemek için doğal bir şekilde vücut kendine önlem sağlamış.
karadan getiriliyor.
Bölge insanının horoz beslemesinin asıl nedeni horoz dövüşü.
Lan altları niye çıplak lan? <laughs> Uyum sağlamışlar ha bunlar da.
Her cumartesi adanın bazı sakinleri bu etkinliklerde kumar oynuyor.
Az siktir ya. Burayı indiriyoruz beyler.
Bu gördüğünüz Santa Cruz del Islote'deki tek otel. Hadi içine girelim. Turistler için huzurlu bir atmosfer yaratılan bu yer tüm kaosun arasında sessiz bir sığınak gibi.
Burası belediye binası bizim artık.
Kalabalığa rağmen adada güvenliği sağlayan ne bir polis ne de yazılı kanunlar var. Herkes birbirini tanıdığı için bir otoritenin düzeni korumasına gerek duyulmuyor.
Bakın adada sekiz yüz kişiyiz ve polisimiz yok. Zaten hırsızlık, saldırı, yaralama gibi olayları burada göremezsiniz. Huzur içinde yaşıyoruz.
Adamlar mutlu bu arada, farkında mısınız? Hepsi gülüyor lan.
Bizim polislerimiz büyüklerimizdir. Onlara burada çok saygı duyuyoruz. Eğer
Elendi bizim limon tayfa.
bir tartışma, yanlış anlaşılma ya da kavga olursa onlar bizi ayırır. Kimin haklı olduğuna karar verip bize öğüt verirler. Sonra el sıkışırız ve aramızda hiçbir kırgınlık kalmadan eskisi gibi devam ederiz.
Fulya'yı başa koyuyoruz.
Ada çok kalabalık, başka bir yere taşınma planı var mı?
Ben ona dahil değilim.
Tüm hayatımı bu adada geçireceğim. Burada doğdum, büyüdüm ve burada öleceğim.
Hava serinleyince insanlar daha da aktif oluyor. Etraf her zamankinden daha da kalabalık.
Güneş tamamen battığında adada elektrikler de olmadığı için her yer tamamen karanlığa bürünüyor.
Aha. Aha. Agro. Bütün ada.
İnsanlar geceyi bir mum ışığıyla ya da günün belirli bir saatinde şarj ettikleri cep telefonlarının fenerleriyle aydınlatıyor. Hemen hemen herkes kapılarının önüne çıkıp oturuyor çünkü evler çok dar ve karanlık. Evlerin içinde yapabilecekleri pek bir şey de yok. Karanlık adanın canlı ruhunu asla engellemiyor. Burada insanların bir araya geldiği küçük bir bar da var. Yerlilerin çoğu gece boyunca epey alkol tüketiyor. Latin müziklerinin seslerini hep duyuyoruz. İnsanlar birlikte şarkı söylüyor, dans ediyorlar. Bazıları burada popüler bir oyun olan domino'yu oynuyor.
Bunlar okey'e çevrilir.
Bir yandan da doğum günü partisi devam ediyor. Etkinlikten kalan çöplerin bir kısmı şimdiden burada birikmiş. Dünyadan izole bir yaşam süren bu insanların bazıları hayatları boyunca bu sınırların dışına adımlarını dahi atmamışlar. Küçük dünyalarından ayrılmak, kalabalıktan uzaklaşmak ya da yaşam koşullarını iyileştirmek gibi bir istekleri yok. Halk adayla nesillerdir derin bir bağ içinde. Sadece mutluluğu ve iyi değerleri paylaşmaya odaklanıyorlar.
Ne yapıyorsun lan Efe?
Santa Cruz del Islote'nin en büyük
Yok oğlum, oyun yok bugün.
Sorunu temiz suya erişimin zorluğu ve çöplerin yeteri kadar toplanmaması. Ada artık daha fazla insanı kaldırabilecek bir durumda değil. Tüm bu olumsuzluklara rağmen halk büyük bir aile gibi birbirine bağlı ve çok mutlu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalı
sekiz yüz kişi aile gibi mutlular. Suç yok. Şey yok. Videodayım bugün abi. Ya öyle bir kuralımız yok Johnny. Aa, güzel yerler buluyor ama ya. Harbiden mesela hani Kolombiya'ya gitmiyor, anladın mı? Böyle bir yer buluyor orada, oraya gidiyor.